Uluslararası tüm platformlarda ateşkes ve barış çağrıları yapan Amerika Birleşik Devletleri bir yandan da İsrail'i silah yağmuruna tutuyor. İsrail'e binlerce bomba satışına yakın zamanda onay veren Biden yönetimi şimdi de İsrail'e savaş uçağı satışı için düğmeye bastı.
In Israel by making the rest of the world, it's contrary to Israel stance.
Netanyahu İsrail'e artık faydadan çok zarar veriyor.
I told
Bibi'ye bunu tekrarlamayacağımı söyledim. Onunla insafa gelmesi için son bir toplantı yapacağım.
I'm of the view, as you know,
Bildiğiniz gibi Gazze'deki askeri müdahalenin aşırı düzeyde olduğu görüşündeyim.
conduct
Onlar masum insanlar, masum kadınlar ve çocuklar.
of the response
Aynı zamanda yardıma çok muhtaçlar.
in Gaza.
Kamera önünde gerilim,
Başkan Biden'ın ne demek istediğini tam olarak bilmiyorum ama eğer benim İsraillilerin çoğunluğunun isteğine karşı özel politikalar izlediğimi kastediyorsa yanılıyor. Birincisi bunlar İsraillilerin ezici çoğunluğu tarafından desteklenen politikalardır.
kapalı kapılar ardında dayanışma.
Always there are a number of things that we want to uh,
İsrail'e gönderdiğimiz silahların uluslararası hukuka uygun şekilde kullanıldığına güvenimiz tam.
Gazze'de ateşkes çağrılarına her gün bir yenisini ekleyen Biden yönetimi, diğer yandan da İsrail'e silah satmaktan geri durmuyor. Geçen hafta İsrail'e iki binden fazla bomba satışını kamuoyundan gizli onaylayan A B D, şimdi de savaş uçağı göndermeye hazırlanıyor.
Nadler. Pelosi.
Gelişmeye ilişkin detayları Amerikan C N N International gündeme taşıdı. Washington yönetiminin İsrail'e on sekiz milyar dolarlık yeni bir silah satışını gerçekleştirmeye yakın olduğu iddia edildi. Habere göre paketin içinde elli adet F on beş savaş uçağı ve ilgili ekipmanlar bulunuyor. Aynı zamanda İsrail'e çok sayıda güdümlü füze satışı da öngörülüyor. Temsilciler Meclisi'nin otuz Ocak'ta yeşil ışık yaktığı tasarının onaylanması için Kongre'den de geçmesi gerekiyor. İsrail'e koşulsuz silah desteğini eleştiren demokrat senatörlerin tasarıya nasıl bir tepki vereceği ise merak konusu.
Murphy, Murray.